Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Muğla, bu yılın altı aylık döneminde bir milyon iki yüz elli bir bin yedi yüz doksan altı turisti ağırladı. Doğal güzellikleri ve antik kentleriyle dikkati çeken üç yüz elli bin yatak kapasiteli Muğla'da yılın ilk ayında yabancı turist sayısında yüzde on ikilik artış olduğu açıklandı. Bodrum, Marmaris ve Fethiye gibi ünlü destinasyonlara sahip bölgeyi tercih eden turistler arasında İngilizler yine ilk sırada yer alıyor. Muğla Valisi İdris Akbıyık, yeryüzü cenneti Muğla'nın Türkiye ve dünyanın turizm cenneti olduğunu, kente çok sayıda ülkeden turist geldiğini ifade etti. Misafirlerin en iyi şekilde ağırlandığını belirten Akbıyık şunları söyledi.
Yeryüzü cenneti Muğla'mız Türkiye'nin de dünyanın da önemli bir turizm destinasyonu, merkezi. Bu sene e, özellikle yabancılar için e, gelen uçuş sayıları, e, girişlere göre bakıyoruz. yüzde on bir on iki bir artış var. E, şu ana kadar altı aylık rakamlar bir milyon iki yüz elli bini geçti. E, tabi bunun e, Temmuz'un sonu, Ağustos, Eylül aylarında çok daha e, artarak gideceğini düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıldan yüzde on bir on iki e, daha yüksek aynı zamana baktığımızda. E, tabii iç turizmde de e, özellikle bayram sürecinde ciddi bir hareketlilik vardı. E, hedefimiz geçen yıl rakamımız üç buçuk milyondu. üç milyon üç yüz otuz bin civarıydı. Bu sene onu geçmeyi hedefliyoruz yabancı turist sayısı. E, tabii yerli turiste yaklaşık yedi ile on milyon arası e, geliyor. İnşallah geçeceğiz. Tabii bu turistler içerisinde en çok gelen İngiliz turistler. E, bu sene yüzde kırk civarı, İngiliz beş yüz doksan bin civarı. İkinci sırada Ruslar, Polonyalılar geliyor. E, tabii turistler Muğla'da aradıkları her şeyi buluyorlar. Muğla'da yaklaşık üç yüz elli bin yatak kapasitesiyle önemli bir turizm merkezi. Ee, özellikle sadece deniz, kum, güneş değil, bu arada kültür turizmi, gastronomi turizmi gibi e, yılın on iki ayına e, dönük ilimizde e, turizm aktiviteleri de devam ediyor. E, İnşallah geçen yıldan daha iyi olmasını bekliyoruz.
Akbıyık, yabancı turist sayısındaki artışın gelecek aylarda devam etmesini beklediklerini dile getirdi. Türkiye'nin gözde turizm merkezlerinden Muğla'nın geçen yıl yaklaşık üç milyon turist ağırladığını vurgulayan Akbıyık, kentte yabancı turistlerin yanı sıra yerli turistlerin de yoğunluk oluşturduğunu, her yıl yaklaşık yedi ila on milyon civarında da yerli turistin kenti ziyaret ettiğini kaydetti. Vali Akbıyık, İngiltere'nin Muğla ve Türkiye içinde en büyük kaynak pazarlarından biri olduğunu vurgulayarak, her yıl olduğu gibi bu yılda kente en çok İngiltere'den turist geldiğini söyledi.
Misafirlerin en iyi şekilde ağırlandığını anlatan Akbıyık, dünyanın önemli turizm destinasyonları arasında yer alan Muğla'nın denizi, kumu, güneşi kadar tarihi ve doğal güzellikleri, antik kentleri, lüks konaklama tesisleriyle de öne çıktığını vurguladı. Kentte yılın on iki ayı kültür, sanat ve spor aktivitelerini sürdüğünü anlatarak bir önceki yıldan daha fazla turisti bu yıl ağırlamayı planladıklarını ifade etti. Türkiye Seyahat Acenteleri Birliği Marmaris Bölge Temsil Kurulu Başkanı Suat Esin ise Marmaris'in ana pazarının İngiltere olduğunu ve bu pazarın her yıl artarak devam ettiğini söyledi. Geçen yıl bölgeye gelen İngiliz turist sayısında artış yaşandığını ve bu yılda artışın sürdüğünü belirten Esin şöyle konuştu.
Bizim ana pazarımız İngiltere. Tabii İngiltere pazarında geçen sene de belli bir oranda artış vardı. Bu sene de geçen sene oranla belli bir oranda artış var. Mart'ın ilk haftası, ikinci haftası ilk uçuşlar başladı. İlk turistlerimiz geldi ve o günden bugüne tabii artarak sayısal anlamda İngiliz, özellikle Birleşik Krallık'tan gelen turistlerde bir artış var. Polonya pazarında bir artış var. Diğer ufak tefek pazarlarda az da olsa bir artış mevcut ama tabii yani sayısal anlamda tabii bir <clears throat> özellikle İngiliz pazarında bir artış var. Polonya pazarında. Geçen yıla göre bazı pazarlarda yüzde on ikiye kadar varan artışlar mevcut.
Esin, sayısal artışın yaşandığını ancak son dönemde yaşanan fiyat artışının turizme olumsuz yansıdığına değinerek sözlerine şu şekilde devam etti.
Evet, sayı artışı var. Yani oransal anlamda yüzde on, yüzde on iki gibi bir artış var ama bu harcamalara maalesef yansımıyor. Yansımamasının nedeni de fiyatların geçtiğimiz yıllara göre artmış olması, hem de ciddi oranda artmış olması. Bu konuyla ilgili ilgili bakanlıklar, genel yönetim olsun, ne bileyim yerel yönetim olsun, kimler olacaksa, kimler sorumluysa bir çalışma yapmalı. Buna acilen bir çözüm bulmalı. Yoksa ileriki yıllarda çok büyük sorun yaşayacağız. Elimizdeki müşteriyi kaçırabiliriz.
Esin, İngiliz turistlerin önümüzdeki aylarda da bölgeye gelmeye devam edeceğini aktardı.